Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, zaman zaman bana ve arkadaşlarıma gelen eleştirilerden bir tanesi de bize diyorlar ki siz ırkçısınız. Yine bazı solcu Kürtler tarafından da bize diyorlar ki siz Kürt değilsiniz. Bazı Müslüman Kürtler bizi ırkçılıkla suçluyor. Irkçı olduğumuz için bizimle beraber çalışmıyorlar, yanımızda yer almıyorlar. Irkçı olduğumuz için bizi eleştiriyorlar goya. Aslında kendini öyle allame sanan, millet arasında kendini alim hisseden ya da alim olarak geçinen, okuduğu üç beş kelimeden millet içinde kendisine bir rant, bir makam sağlayan insanlar ne ümmeti anlamış, ne Kur'an'ı anlamış, ne ırkçılığı bilir. Ben Müslüman bir insanım. Allah'ın kelamının en doğru kelam olduğuna inanırım. İlahi sistemin en güzel, en doğru sistem olduğuna inanırım. Ve o sistemin uygulanması için imkanım dahilinde ömrüm boyunca mücadele ettim. Peygamber aleyhissalatü vesselama gelen son ayet El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu lekum aleykum nimeti ve raditu lekumul İslam'e dina ayetinin doğruluğuna inanıyorum. Sistem olarak Cenab-ı Allah Müslümanlara İslam'ı göndermiştir. İslam kendi başına bir sistemdir. Ne demokrasiye, ne sosyalizme, ne de bir başka izme ihtiyacı yoktur. İslam ilahi bir sistemdir. İlahi bir nizamdır. İnsanların şahıs olarak kendisinde, ailesinde, toplumunda, devletinde uygulaması gereken bir sistemdir. Allah'ın istediği sistem budur. İlahi sistem. Ben buna inanıyorum.
Ve bu sistemin yerleşmesi için de insanın mücadele etmesi gerektiğine inanıyorum. Nedir mücadele şekli? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu üç tane farklı bir cümleyle izah etmiştir. Bir, demiş sizden biriniz münker gördüğü zaman onu eliyle düzeltsin. Birincisi eliyledir. Mücadele etsin. Eliyle. Gerekirse savaşsın. Manası budur. Ya da varsa İslami bir sistem, birileri eğer o mevcut İslami sisteme rağmen eğer kötü şeyler yapıyorsa o zaman onun elinden tutacaksın, teslim edeceksin ilahi sisteme, ilahi mahkemeye götürüp yargılasınlar, cezasını versinler. Elinle İza re'a minkum ehadun münkiren felyugayyirhu biyedihi. Sizden biriniz münker bir şeyi, münker nedir? Allah'ın uygun görmediği bir şeydir. Yani İslam dışı bir iştir, bir bir muameledir, bir olaydır, bir harekettir, bir inançtır. Onu eliyle düzelteceksin. Eğer elinle düzeltemezsen dilinle diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. فَاِنْ لَمْ يُغَيِّرْهُ بِيَدِهِ فَبِلِسَانِهِ. Eliyle yapamıyorsa diliyle yapsın. Eğer diliyle de yapmıyorsa فَبِقَلْبِهِ diyor ki وَهُوَ اَدْعَفُ iman. İmanın en son noktası, en son halkası. Şöyle düşünelim, yani yeryüzünden gökyüzüne kadar bir zincir düşünün. Birbirine geçmiş halkalarla bir zincir. Senin imanın yukarıdan iniyor, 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 geliyor, en son halkaya takılıyor. İşte en son halka budur. Ne zaman? O da eğer kalbinle nefret edersen. Eğer kalbinle de nefret etmezsen küfür sistemlerine, tağuti sistemlere, beşeri sistemlere, eğer onlara karşı bir nefretle beslemiyorsan o zaman imanın yok demek. İstersen günde beş değil yirmi beş defa namaz kıl. İman olmadıktan sonra namaz kılmışsın kılmamışsın ne fark ediyor? Hiç farkı yoktur. Önce bir öğrenin. Irkçılık nedir? Ondan sonra bizi itham edin. Ben Kürt ırkçılığını yapmıyorum.
Ben insanların eşit yaratıldığına, dünyada eşit haklara sahip olduğuna, Kürtlerin de bir millet olduğunu ve onların da kendi kaderini kendilerinin çizmesi gerektiğine inanan bir insanım. Kürt olmasaydım da böyle inanırdım. Ben Marokko'daki Berberilerin de aynen bizim gibi mağdur olduklarını görüyorum ve onların da kendi kaderlerini kendilerinin yazmasına izin verilmesinden yanayım. İran'daki bölücüleri de öyle düşünüyorum. Ve benim bilmediğim daha binlerce öyle ırklar vardır. Zulüm altındadırlar. Kendileri inkar ediliyor. Kendilerine zulüm yapılıyor. Bunlardan bir tanesi de Kürttür. Ha tabii ben ilk önce Kürtleri düşünürüm. Neden? Çünkü ben de Kürdüm. Kürtlere bir hak isterken ben Kur'an sınırlarını aşmıyorum. Öyle iki üç tane sofi bulup da ya da iki üç tane talebe bulup da onlara ebcedi hevezi öğreterek kendinizi alim sanmayın. Bizi de ırkçılıkla itham etmeyin. Kur'an'ın verdiği hak neyse ben onu istiyorum. Onun dışında bir şey istemiyorum. Kur'an'ı aramızda hakem kılalım. Kur'an var. Ne diyor Kur'an'da Cenab-ı Allah? Ben razıyım ona. Eğer Allah'ın vermiş olduğu hakkı ben istiyorsam ve sen bana ırkçı diyorsan, sen Allah'ın vermiş olduğu hakkı istemiyorsan sen nesin? Onu söyle. Efendim, biz grup oluşturuyormuşuz da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kıyamette ümmetin birkaç tane fırkaya ayrılmasından yetmiş iki yetmiş üç değişik rivayetler. E ben o fırkalardan biri olmak istemiyorum. Yeryüzünde fitne var. E ben evimde oturacağım. Öyle mi? Fetvayı nereden buluyorsun? Ve cahidu fillahi hakka cihadi. Hı? Ne diyor? Maide suresinde eğer siz dininizden dönerseniz feseyatillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Siz eğer bırakır giderseniz Cenab-ı Allah kendisini seven ve onların da Allah'ı seven bir topluluk yaratır. Allah sana muhtaç değil ki. Sana bir vazife vermiştir, yapmak zorundasın. Gidip evinde oturamazsın. İlahi sistemi hakim kılmak için, yeryüzündeki zulmün ortadan kaldırılması için, insanlar arasında adaletle hüküm edilmesi için, birinin zalim birinin mezlum olarak yaşamaması için, zalimin karşısına dikilmek için, mazlumun yanında yer almak için sen eğer bu dine inanıyorsan, eğer sen bu Kur'an'a inanıyorsan gidip evinde oturamazsın. Sana o selahiyeti kimse vermiyor.
Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Ya eyyühen nas inna halaknakum min zekerin ve unsa. Ey insanlar, biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile li ta'arefu. Ta'arefu müşareke babıdır. Arapça bilenler biliyor. Milletin milleti tanıması, toplumu toplumu tanıması o anlama geliyor. Tanıyın birbirinizi. Sen kimsin? Ben Arap'ım. Eyvallah, Allah Arap yaratmıştır elhamdülillah, kardeşimsin. Sen nesin? Türk'üm. Yine öyle. Sen nesin? Kürdüm. Tamam, sen kardeşimsin. Allah yaratmış. Ben kendimi Kürt yaratmadım ki. Bu dili de ben kendime öğretmedim. Ve alleme Adem'el esmâ'e kullaha. Nasıl Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam'a her şeyi öğrettiyse bana da Kürtçeyi öğreten odur. Sana da bir başka dil, ötekine de bir başka dili. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en sevimli olanınız, en iyi olanınız, takvaca ileride olanınızdır diyor. Kim daha çok Allah'a sever, kim daha çok Allah'a yakın olursa Allah katında o daha çok makbuldür. Nerede? Öbür dünyada. Burada değil. Burada çıkıp da efendim ben çok namaz kılıyorum, benim sakalım var, cübbem var, o zaman ben senden daha fazla bir hakka sahibim diyemezsin. Bu dünyada eşit haklara sahibiz. Öyle diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam demiyor mu? Ne Arap'ın aceme, ne acemin Arap'e, ne beyazın siyaha, ne siyahın beyaza üstünlüğü yoktur. Üstünlüğü sadece takva iledir. Dolayısıyla beyaz bir insan hakkı neyse zenci bir insanın hakkı da odur. Böyle kabul etmek lazım. E birileri zulmediyorsa, diğerlerinin hakkını inkar ediyorsa ve sen de böyle bakıp seyrediyorsan ve eğer onun karşısına çıkıp mücadele eden varsa ve sen de çıkıp da efendim siz işte fitneyi uyandırıyorsunuz, ırkçısınız. Yani ne demek ırkçısınız ya? Bir zulüm var. E bu zulme karşı çıkmak gerekmiyor mu? E bir çıkıp haykırın. Anlatın. E yapamıyorsanız, kaçıyorsanız yedi günahtan bir tanesi cihattan kaçmaktır, biliyorsunuz değil mi? Yedi büyük günahtan bir tanesi cihattan kaçmaktır. Cihat illa savaşın safında olup da arkadaşlarını bırakıp kaçıp düşmana teslim olmak değil. Evinde oturduğun halde eğer hakkı söyleyemiyorsan, hakkı haykıramıyorsan, münkere karşı mücadele etmiyorsan bu cihattan kaçmaktır. Herkes kendisine bir fetva bulmasın.
Gelsinler komşularımız. Aramıza Kur'an'ı hakem koyalım. Ne diyor Kur'an? Ve in tenaza'tum fi şey'in farudduhu ilallahi ve resulih. Eğer siz bir şeyde münakaşa ederseniz, anlaşamazsanız, tartışırsanız o zaman Allah'ı ve onun Resulünü hakem kabul edin diyor. Amenna, ben kabul ediyorum. Ben Allah'ın hakemliğini kabul ediyorum. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakemliğini kabul ediyorum. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahiri. Eğer Allah'a gerçekten imanınız varsa, eğer siz bir gün ahirete göç edip de Allah'ın huzuruna geçip hesap vereceğinize inanıyorsanız, o zaman aranızdaki münakaşalı, efendim münazaalı, tartışmalı, kavgalı konularınızı Kur'an'a havale edin. Kur'an'a havale edin. Onun Resulüne havale edin. Öyle çözün aranızdaki sorunları. Biz sorunları Kur'an'la çözmek istiyoruz. İşte Hucurat suresinde öyle diyor Cenab-ı Allah. Biz yarattık diyor değişik değişik milletler, kabileler, değişik diller. O yaratmış. Karşı mı çıkacağız? Efendim Rum suresinin yirmi ikinci ayetinde de yine Cenab-ı Allah diyor ki ve min ayati, Allah'ın büyüklüğünün alameti ve işaretidir. Halku semavati vel erd, yeryüzünün ve gökyüzünün yaratılması. Şöyle ayaz bir günde, bir gecesinde çıkın şöyle bir gökyüzüne bakın. Yıldızlara, galaksilere bakın. Cenab-ı Allah nasıl yaratmış? Sadece yer ve gök mü? Hayır. Yer ve gökte yaratılan insanların, diğer mahlukların renkleri, dilleri de Allah'ın ayetlerindendir. Bugün eğer Latin bir alfabeye dökecek olursak, yeryüzündeki bütün dilleri elli tane harfla konuşabilirsin. elli tane harf ile kaç bin tane dil vardır biliyor musunuz? elli tane harfle milyonlarca dil konuşuluyor. İşte bunu öğreten Cenab-ı Allah'tır. Onun ayetlerindendir. O zaman Allah'ın ayetlerine dokunmayın. Zulmedersiniz kendi nefsinize. Bu ayetlerin hakim olması için mücadele edenlere de yardımcı olun. Destek sunun. Köstek olmayın. Onları takdir edeceğinize arkalarından konuşmayın. Dedikodu yapmayın.
Biz ümmeti parçalıyormuşuz. Ya nerede ümmet? Allah aşkına ya bana bir ümmeti göster. Ümmet nerede? Hani ümmet? Hani ümmet devleti? Nerede ümmet var? Ha bu ümmeti parçalama konusu sadece bizim boynumuzun borcu mu? Ben mi gidip gideceğim Filistin'de savaşacağım, Çeçenistan'da savaşacağım, Afganistan'da savaşacağım? Bu ümmetin birleştirilmesi sadece benim görevim mi? Araplar bir ırktan oldukları halde yirmi iki tane ayrı devlet kurmuşlar. Niye birleşmiyorlar? Ümmeti parçalamış olmuyorlar. Kürtler federal bir devlet kursalar hemen siz kafir oluyorsunuz, dinden çıkıyorsunuz, imanınız gidiyor, karnınız boşanıyor. Neymiş efendim? Sen diyorsun ki ben de işte kendi bölgemde kendi kendimi idare edeyim. Ben şahsen ve benim yanımda olan, ki ben onlara mücahit diyorum. Çünkü bu asırda birileri çıkıp gerçeği söylüyorsa benim gözümde mücahittir. Biz diyoruz ki Türkiye'de Kürtlere federal bir hak verilsin. Bu ne Türkiye'yi parçalamaktır, ne ümmeti parçalamaktır, ne de ümmetin efendim dibine bir tane bomba koymaktır. Normal ümmetin diğer ırklarının, diğer fertlerinin sahip olduğu hakka biz de federal bir sistemle o haklara kavuşalım diyoruz. Irkçılık bunun neresinde? Neyi bölüyoruz? Neyi parçalıyoruz? Allah aşkına yirmi iki tane Arap devleti var, bir de Filistin devletini kurmak istiyorlar. Ya biri çıkıp demiyor ki ya yirmi iki tane Arap devleti var, Gazze'yi Mısır'a bağlayın, efendim bu tarafını da Suriye'ye bağlayın ya da Ürdün'e bağlayın ya da Lübnan'a bağlayın. Örnek diyorum yani. yirmi üçüncü devlete ne gerek var? Böyle bir kelime söylerseniz bütün Araplar senin yüzüne tükürür. Ama bir Kürt çıkıp da efendim ben Kürt dilinin resmi bir dil olmasını istiyorum dediğin zaman ya da federal bir yapıyla o ümmetin içinde siz ona ırkçı diyorsunuz. Bir de buna ben Müslümanım diyorsun. Üstelik bir de ben Kürdüm diyorsun. Üstelik ben Kürt alimiyim, hocayım diyorsun. Okuduğun ilim sana çarpsın. Ne diyeyim ben? Böyle mi olur ilim Allah aşkına? Okuduğumuz ilim bizi başkalarına dalkavuk yapmaya götürüyorsa, okuduğumuz ilim kulil hakke velev ala enfusikum, nefsinizin aleyhine olsa bile hakkı, gerçeği anlatın. Sizi ondan mahrum ediyorsa ne yaparım ben o ilmi? Söyler misin bana? Ben o ilmi ne yaparım?
Köşe bucakta dedi, dedikodu yapmanın bir kıymeti yoktur. Buyurun işte. Çıkın anlatın bizim yanlışımız nedir? Her insanın sahip olduğu hakka biz de sahip olalım diyoruz. Ümmeti parçalamayalım. Hatta ümmetin arasındaki sınırları çizenler var ya, o sınırları ortadan kaldırın, bütün ümmeti birleştirin kardeşim. Biz buna da varız, buna da evet diyoruz. Cihattan ve mücadeleden, mücadeleden kaçmak için hiç kimse kendisine bir yol edinmesin. Allah var, görüyor, duyuyor ve bunun hesabını da mutlaka soracaktır sizden. Bunun hesabını mutlaka sizden soracaktır. Biz Kürdistan coğrafyasında İran'a, Irak'a, Suriye'ye, Türkiye'ye bağlı olmayan, yani İslami cemaatlere bağlı olmayan, mustakil kendi başına Kürtlerden, Müslüman Kürtlerden oluşan bir İslami cemaatin ya da partinin varlığını elzem görüyoruz. Farz görüyoruz. Vacip görüyoruz. Neden mi? Çünkü mevcut diğer İslami parti ve cemaatlere bağlanan Kürtler, Kürtlerin hakkını inkar etmek zorundadır. Biz bunları daha önce çok denedik, çok gördük. Bir Türk İslami cemaatinin içinde Kürt Kürdistan dedi mi diye herkes dönüp sırtını sana, seninle konuşmuyor, nefret ediyorlar. Seni Kürt Kürdistan kelimesine bile tahammül etmiyorlar ki ben bunun onlarca misali var, anlatamam şimdi hepsi buradan. Belki başka gün başka sohbette inşallah. İran Kürt devletine, Kürt haklarına karşıdır. Yani sen İran desteğinde bir İslami cemaat kurarsan Kürt'e ne kadar hizmet edebilirsin? Ha bizim fikrimiz federal bir sistemle eğer ümmet idare edilse, eğer biz Türkiye devletini ümmet devleti olarak kabul edersek ve Türkiye federal bir sistemle idare edilirse halklar arasındaki düşmanlıklar kalkar. Bu hem Türkiye devletinin yararınadır hem Kürtlerin yararınadır. Ne Türkiye parçalanır ne Kürtler mahrum olur, mazlum duruma düşer. Bu diğer devletler için de bir örnektir. Onun için aramızda Kur'an'ı hakem kabul ediyoruz. Bizi eleştirmeleriniz eğer Kur'an hukukuna uygunsa eleştirin, başımızın üstünde yeri var. Eğer Kur'an hukukuna uygun değilse korkuyorsanız maaşınız elden gider, göreviniz gider, öğrencisiniz gider ki bizim tavsiye ettiğimiz şekilde kimseye zarar da gelmiyor. Biz mevcut devletin yasalarını çiğnemeden, yasalarına aykırı hareket etmeden Yasal haklarla Allah'ın vermiş olduğu haklarımızı talep ediyoruz. Hepsi bu kadar. Ki ben sadece Türkiye'de değil, on dokuz senedir Almanya'dayım. Burada da yine öyle yani. Devletin yasalarını çiğnemeden hakkımı istiyorum. E bunu Türkiye'de istemek suç da değil. O zaman nedir seni alıkoyan bu mücadeleden? Söyler misin? Nedir? Bana onu izah edebilir misiniz? Evet, nefsinize uymaktır. Onun dışında başka bir şey yoktur. Buyurun. Kur'an aramızda hakem olsun. Kim ırkçılık yapıyorsa Cenab-ı Allah onu ıslah etsin. Ve eğer biz Kur'an çerçevesi içerisinde halkımıza meşru haklar istiyorsak ve bununla beraber birçok solcu, sağcı, faşist bilmem ne bir türlü izimci, tağutçu taraflardan her türlü hakarete maruz kaldığımız halde bize destek vermeyip de kalkıp İslam'ı kılıf yaparak bize ırkçı diyen insanlara da Allah'a havale ediyorum. Başka söyleyecek bir şey yoktur. Onları Allah'a havale ediyorum. Allah huzurunda bir gün buluşur, orada hesaplaşırız. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.